Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Gamze Erçel'in Maldiv tatilinden paylaşımlarını yayınlıyoruz. İşte Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel de eşi ve kızıyla birlikte tatildeler ve tatilden sık sık renkli görüntüler paylaşıyorlar. Tabii ki ben de bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de bu tarz videoları beğeniyorsanız ve kanalımda bu tarz videoları sık sık görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.